Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizler için beş tane e, kolay fotoğraf efekti anlatacağım arkadaşlar. E, bunların yapması çok basit arkadaşlar. Sizler de fotoğraflarınıza uygulayabilirsiniz. E, hemen ilk resmimize geçelim arkadaşlar. İlk efektimize geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir manzara resmim var. E, burada arka planımı arkadaşlar e, bu alttakinden e, alttaki seçenekten yeni bir dolgu veya ayar katmanı oluştur seçeneğinden, şeklinden de anlarsınız zaten. Black and white ekliyoruz arkadaşlar. Ekledim ve gördüğünüz gibi e, şeklim bu hale geldi. Katmanlardan layer panelinden arkadaşlar bu eklediğim e, efektin diyelim. Efektin ayarını buradan yumuşak ışık yapıyoruz arkadaşlar. Yani İngilizce olanlarda soft light e, yapıyoruz ve Adjustments e, menüsüne gelip arkadaşlar, eğer bu menü burada yoksa arkadaşlar pencere menüsünden Adjustments dediğiniz zaman buraya gelir arkadaşlar. Bu menüye geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada e, renkler var arkadaşlar. Bunlarla oynayıp çeşitli efektler verebilirsiniz. Fakat şurada da bir tane e, el butonu var ve sağ, sağa sola doğru oklar gösteriyor arkadaşlar. Buna bir tane tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi e, renk seçici aracım geldi arkadaşlar. Bununla e, uygulamak istediğim e, yerin rengin üzerine tıklayarak sağ, e, sağa veya sola doğru kaydırma yaparak e, birazdan görecek olacağınız efekti vereceğiz. Hemen şuradaki gökyüzüne, maviye tıklayarak sola doğru tıklayarak sola doğru çekiyorum arkadaşlar. Ve efekti gördüğünüz gibi gökyüzünün mavisini koyulaştırdım. Ve böylece arkadaşlar daha e, nasıl desem e, daha böyle güzel, daha efektif fotoğraflar ortaya çıkarabiliriz arkadaşlar. Şunu, ağaçları da biraz daha sağa, sola doğru koyulaştırıyor, sağa doğru da açıklaştırıyor, açıklaştırıyor arkadaşlar. E, veya buradaki yine e, Adjustments e, menüsünden istediğiniz ayarı e, buradan şey olarak verebilirsiniz arkadaşlar. Manuel olarak yapabilirsiniz. Ee, şimdi bir önce sonra bakalım. Önceden böyleydi ve böyle oldu arkadaşlar.
E, bu efektimiz gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. E, hemen ikinci resmimize ve ikinci efektimize geçelim arkadaşlar. E, şimdi buna hmm, şöyle yapalım. Ben bunu artalan katman yapıyorum arkadaşlar. Şimdi karıştırma seçenekleri Blending Options'a geliyorum. Ve buna e, renkli yer paylaşımı, İngilizce'de e, Color Overlay olacak. E, yanlış hatırlamıyorsam, evet. Bunu seçtik arkadaşlar. Bunun ayarını arkadaşlar şuradan dışlama seçiyorum. İngilizce'de sanırım exclusion olacak. Ee, ya da şuradan sayabilirsin. bir, iki, üç, dört, beş. Sondan beşinci sıradaki seçeneği seçiyorum. Ve ışık geçirmezliğimi, yani opacity'mi istediğim kadar düşürüyorum. Şöyle yirmi beş yapalım. Rengim de kırmızı olabilir. İstediğiniz bir renkle farklı bir efekt verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şey olabilir. Evet, bu efektim de bu kadardı arkadaşlar. Ee, geçelim üçüncü fotoğrafımıza, üçüncü efektimize arkadaşlar. Şimdi bunda e, öncelikle sağ tıklayarak arkadaşlar Convert to Smart Object diyoruz. E, ondan sonra Filter me-, e, menüsünden e, Blur, yani bulanıklaştır ve Gaussian e, bulanıklığı ekliyoruz arkadaşlar. E, bunun ayarını kırk beş yapmışım. kırk beş olabilir, elli olabilir. elli olsun diyelim. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu altta bu şekilde eklediğimiz efektin <clears throat> göründüğünü görüyoruz arkadaşlar. Ve şurada e, bir şey var. <clears throat> Double click to edit filter blending options diyor. Yani çift tıklayın ve blending option e, ayarlarını e, değiştirin diyor. Oraya çift tıkladım arkadaşlar ve <clears throat> ve buradaki ayarını screen yapıyorum arkadaşlar. Yani ekran. Buradaki ayarı screen yaptım arkadaşlar. Bu şekilde bir efekt elde ettim. Sesim gitti ne olduysa. <clears throat> Bu şekilde bir efekt elde ettim. Ve bunu <clears throat> çok özür diliyorum arkadaşlar. Ve bunu biraz düşüreceğim arkadaşlar. Şöyle istediğiniz şekilde bir efekt elde edebilirsiniz arkadaşlar. Önceki sonraki haline bakalım bir. Önce böyleydi. Sonra şu şekilde biraz daha efektif hale getirmiş olduk. Ee, tamamen sizin aslında yaratıcı gücünüze kalmış arkadaşlar. Mesela e, ben şunu e, nasıl diyeyim, şöyle şöyle yapardım mesela. Şu şekilde de şu şekilde burayı silip mesela katmanı çoğalttım, burayı sildim. Ama gördüğünüz gibi arka plan bulanık olmuş oldu. Bu şekilde de bir efekt söz konusu arkadaşlar. Ee, ben göstermiş olayım. Bunlar çok basit şeyler arkadaşlar ama siz de uygulayabileceğiniz şeyler. Ee, diğer fotoğrafımıza geçelim arkadaşlar. Diğer fotoğrafta da <clears throat> yine böyle bir şey var arkadaşlar. Üç tane e, çocuk sanırım Luna Park'talar. <laughs> Neyse, bizi ilgilendirmiyor. Ee, bu fotoğrafımızda yine layer panelimize geliyoruz. Bu alttan yine menümüzden, buradaki menümüzden arkadaşlar Hue Saturation ekliyoruz. Yani ton ve doygunluk ekliyoruz arkadaşlar. Ve Adjustments penceresinde menümüzde böyle bir <clears throat> e, menü karşımıza çıktı arkadaşlar. E, burada Hue Saturation'ın yanında yazan yerin yanında bulunan e, bazı seçenekler var. Default gibi, Sepia var mesela. Farklı efektler verebileceğiniz. Bunları uygulayabilirsiniz. Veya veya diyorum ki ben kendim değiştirmek istiyorum diyelim. Ee, bakalım ne olacak. Yani siz istediğiniz şekilde oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunda da hmm, nasıl bir şey vardı aklımda. Bunda da e, şöyle, evet. Buradan şey yapıyoruz. Düzeyler diyoruz arkadaşlar. Sizde levels. Düzeylere ekledim. Mesela ben şuna şöyle bir efekt vermek istiyorum. Şuradan mesela kırmızı yapayım.
Şöyle olsun. Mesela. Bunu da mesela ne olabilir? İç gölge oluşturacağım. Boyutunu şöyle arttıracağım arkadaşlar. Evet, şöyle olsun. Ve yine gördüğünüz gibi bu şekilde farklı bir efekt, e, oluşturmuş olduk arkadaşlar. Yani önceki resmimiz şöyleydi ve şöyle oldu. Tabii ki bence şu şekilde daha iyi. Fakat, e, siz kendinizi geliştirin arkadaşlar. Efektleri değiştirin mesela. Diğer yaptığımda farklı şeyler denedik mesela. E, yine buradan nasıl diyeyim? Mesela şunları deneyelim bir. Hmm. Gördüğünüz gibi resim, e, daha bir canlanmış oldu. Önceki haline bakalım. Şöyle ve aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bayağı, e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Üzerinde uğraşabilirsiniz. E, bakalım başka kaldı mı arkadaşlar? Sanırım yok. Size beş tane arkadaşlar çok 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 kolay, e, fotoğraflarınıza yapabileceğiniz Photoshop'taki efektleri anlattım arkadaşlar. Yine ara ara anlatımlarıma devam edeceğim arkadaşlar. E, selametle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizler için beş tane, e, kolay fotoğraf efekti anlatacağım arkadaşlar. E, bunların yapması çok basit arkadaşlar. Sizler de fotoğraflarınıza uygulayabilirsiniz. E, hemen ilk resmimize geçelim arkadaşlar. İlk efektimize geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir manzara resmim var. E, burada arka planımı arkadaşlar, e, bu alttakinden, e, alttaki seçenekten yeni bir dolgu veya ayar katmanı oluştur seçeneğinden, şeklinden de anlarsınız zaten. Black and white ekliyoruz arkadaşlar.
Ekledim ve gördüğünüz gibi e, şeklim bu hale geldi. Katmanlardan Layer panelinden arkadaşlar bu eklediğim e, efektin diyelim. Efektin ayarını buradan yumuşak ışık yapıyoruz arkadaşlar. Yani İngilizce olanlarda soft light e, yapıyoruz ve Adjustments e, menüsüne gelip arkadaşlar, eğer bu menü burada yoksa arkadaşlar, pencere menüsünden Adjustments dediğiniz zaman buraya gelir arkadaşlar. Bu menüye geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada e, renkler var arkadaşlar. Bunlarla oynayıp çeşitli efektler verebilirsiniz. Fakat şurada da bir tane e, el butonu var ve sağ, sağa sola doğru oklar gösteriyor arkadaşlar. Buna bir tane tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi e, renk seçici aracım geldi arkadaşlar. Bununla e, uygulamak istediğim e, yerin rengin üzerine tıklayarak sağ, e, sağa veya sola doğru kaydırma yaparak e, birazdan görecek olacağınız efekti vereceğiz. Hemen şuradaki gökyüzüne, maviye tıklayarak sola doğru tıklayarak sola doğru çekiyorum arkadaşlar. Ve efekti gördüğünüz gibi gökyüzünün mavisini koyulaştırdım. Ve böylece arkadaşlar daha e, nasıl desem e, daha böyle güzel, daha efektif fotoğraflar ortaya çıkarabiliriz arkadaşlar. Şunu, ağaçları da biraz daha sağa, sola doğru koyulaştırıyor, sağa doğru da açıklaştırıyor, açıklaştırıyor arkadaşlar. E, veya buradaki yine e, Adjustments e, menüsünden istediğiniz ayarı